Ne kadar zamandır tanıyordunuz Can Bey'in eski karısını? Çok eski. 10-15 yıl olmuştur. 15 mi? Tabii. Şeyda Hanım Can Bey'in liseden arkadaşıydı. Üniversite bittikten sonra bir daha görüşmemişlerdi. Sonra bir araya geldiklerinde de aralarında bir yakınlaşma olmuş. Sonra evlendiler işte. Ne kadar evli kaldılar? 12-13 yıl kadar. Bayağı uzun sürmüş. Aslında Can Bey iyi bile dayandı. Nasıl? Ne demek istiyorsunuz? Yani... Şeyda Hanım iyi kadın, hoş kadındır da biraz dengesizdir. Nasıl dengesiz? Bir günü bir gününü tutmaz yani. Hele boşandıktan sonra iyice kötü oldu. Kes şunu diyeceğim. Kes şunu! İyi misiniz şeyden? İyiyim. Neden iyi olmayayım? Ne bileyim ben birdenbire bağırınca öyle korktum da ben. Ben mi bağırdım? Evet. <gülüyor> <gülüyor> Aman Gülcan komik olma. Hadi git kahve yap bana. Peki şeyden. Da öldüreceğim kendimi Gülcan. Dayanamıyorum artık. Ne oldu yine? O geri zekalı şeytan cadı. Can'a ne yaptıysa tam bana dönecekti. Yeniden mutlu olacaktık. Birden ortadan kayboldu. Tatile çıktılar Şeyda Hanım. Görüyor musun? Can'ı benden uzaklaştırmak için elinden geleni yapıyor. Haftaya dönecekler ama. <laughs> bana dönecek. <laughs> Eninde sonunda bana dönecek. Beni özlüyor biliyorum. <laughs> o şeytan acıyor. Bence siz de fazla umutlanmasanız iyi olur. Yani sonra çok fazla üzülüyorsunuz da onun için söylüyorum ben. Seni de avucun için aldı değil mi? Ha? Canı da kandırıyor böyle işte. Para verdi sana değil mi? Para verdi. Yok Şeyda Hanım ben sadece sizin iyiliğiniz için söyledim valla. Yalancı. Tuzak kurdunuz. Canı elimden almak için tuzak kurdunuz. Şeyda Hanım lütfen ama. Defol. Seni bir daha elimde görmek istemiyorum. Defol. Hep böyle miydiler? Çoğu zaman. Peki sonra bir daha gitmediniz mi Şeyda Hanım'a? Gittim tabii. Alışmıştım artık. Bağırır, çağırır. Sonra birden ağlamaya başlardı. Üzülüyordum halini ama e ne yaparsınız öyleydi işte. Peki bu bağırmaların sebebi her iki eve birden gidiyor olmanız olmasın? Yok. Söyledim ya komiserim. Bağırır, çağırır, unutu verirdi. E, benim de durumum belli zaten. Çocuğuma bakmak zorundayım. Katlanıyordum. Nasıl gidiyor? Bu da sonuncusuydu başkomiserim. Evin her yerinde Gülcan'ın parmak izi var. Kapının birkaç yerinde de apartman görevlisi Celal'in. E ee, bu çok normal. Mi? Hı, Hı Diğer izler de Lale ve Can'a ait. Ya Hakan? Salonda ve mutfakta onun da parmak izleri var. Ha bir de yatak odasındaki telefonun üstünde. Başka bir şey var mı? Mutfaktaki su bardağının üstünde farklı bir parmak izine rastladık. Veri tabanında da karşılaştırma yaptım ama bir şey çıkmadı. Farklı bir parmak izi? Sadece su bardağının üzerinde mi? Evet. Ne dersiniz başkomiserim? Katile ait olabilir mi? Eğer öyleyse büyük bir hata yapmış demektir. Lale Bıçakçı'nın kendine geldiğini öğrenen başkomiser Orhan ve yardımcısı hemen hastaneye gittiler. Lale Hanım. Ben başkomiser Orhan. İyi misiniz? Neler oluyor? Neden kimse bir şey söylemiyor? Can nerede? Hiçbir şey hatırlamıyor musunuz? Hayır. Lütfen iyi düşünün. Uykumda canımın yandığını hatırlıyorum uzundu sanki. Kadın mıydı? Galiba. Peki başka bir şey hatırlamıyor musunuz? Canım beni öptüğünü hatırlıyorum. Sonra beraber uyumaya devam ettik. Peki Şeyda Hanım'ı tanıyor musunuz? Can'ın eski karısını mı? Daha önce hiç tanışmadık ama... Evet. Evlendiğimizden beri sürekli rahatsız ediyordu bizi. Nasıl rahatsız ediyordu? Sürekli tehdit telefonları, e-mailler, bir sürü sıkıntı. Ben çok korkmuştum ama Can hiç önemsemezdi. Ne istiyordu sizden? Bilmiyorum. Abi, biz tanıştığımızda onlar evlilerdi. Biz Can'la birbirimize aşık olmuştuk. Birkaç ay sonra boşandılar. Ardından biz evlendik. Sizin yüzünüzden boşandılar yani. Hayır, zaten çok kötü bir evlilikleri vardı. Can çok mutsuzdu. Eninde sonunda boşanacaklardı. Peki düşmanı ya da takıştığı biri var mıydı? Ha, komşumuz Hakan. Geçenlerde onunla bir tartışma yaşadılar. Ne, ne tartıştılar? Bir çizgi roman kitabı çıkaracaklardı. Sanırım sözleşmeyle ilgili bir problem oldu aralarında. kaçırma. Sürpriz ne ya? Sürpriz bu. Uh. Beğendin mi? Tabii. Ama insan kendi yarattığı projede ismini bu kadar ufak görünce biraz bozuluyor. Anlayamadım. Yani sen ne biliyorsun ki en az çizer kadar yazar dönemi. Koca bir projede ismini bu kadar ufak görünce. Hakan, ...hikayeni gerçekten beğenmiştim. Ve çizmeye karar verdim, ben çizdim. Ha demek istiyorsun ki, ki senin çizimin benim hikayemden daha önemli. Hakan... ...yani bir hikayeyi aldık, çizdik, bastırdık, getirdik... ...beğenilmedi öyle mi? Ben bunu bir şekilde kabul etmem. Peki sözleşme ne olacak? Beni çok kızdırdın, sakin bir zamanda bunu tekrar konuşalım olur mu? Evet. Lale. Hemen geliyorum. Çok, çok teşekkür ederiz Lala Hanım. Geçmiş olsun. Orhan Bey, Can nerede? Doktorlar gerekli açıklamayı yapacaklardır. Geçmiş olsun. Niye söylemediniz kocasının öldüğünü? O işi yapmayı doktorlar bizden daha iyi biliyor Selim. Biz kocasının katilini yakalıyordum yeter. Şey, daha mı gidiyoruz? Hı -hı. Hadi bakalım.